Nasıl bu kadar yakışıklı olabiliyorsun?
Öğreneceğin çok şey var. Konuşuyor, kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan, takılırım kızlarla, hem de bir kız değil birden fazla kızlarla. Takılırım çengelde çünkü çok yakışıklıyım. Yakışıklılar takılırmış çengelde. Duyamıyorum ne dedim? Çengelde. Duyamıyorum ne dedim? Abi yine kızlarlayım gene. Gene. Takılırım barlarda, klaplarda yine. Dünyanın en saçma şarkısı falan bu. Aa, seksen altı yaşında var. Anneannem, anneannem. Hepimiz takılırız barlarda. Ben ve anneannem. Bir de sarışın kardeşim var, ismi ne?
Baran.
Bir de sarışın kardeşim var, ismi ne?
Baran.
İsmi ne?
Baran.
Ritimle söylesene.
Baran.
İsmi ne?
Baran.
Daha hızlı, ismi ne? Baran.
Baran.
Baran hiçbir şey anlamıyorsun. Baran mı uyuyacak? Ama ben uyumam çünkü ben çok yakışıklıyım. Yeah. Kızlarla takılırım hep club locaların. Yeah. Yeah. Buraya kafiye bulamadım ama mükemmelim. Yeah. Çünkü ben en mükemmelim ve takılırım.